Ne ismin var dilimde, ne sevdan kaldı gönlümde. Tozlu raflara kaldırdım seni şimdi. Git orada tozlan tozlanabildiğin kadar. Gelip tozunu bile almam insafsız. Hatta merak etmem, hatırlamam bile seni vefasız. Hani belki aklımdan geçersin diyorum. Hatta zorluyorum kendimi. O bile olmuyor biliyor musun? Hatırlayamıyorum seni. Hiçbir hatıra bırakmamışsın bana. Hani belki de ben almak istememişim. Sen istersin beni, fakat ben yaklaştırmam seni. Çünkü sen kendine sevgili değil, sana asker olabilecek bir ahmak arıyorsun. Kusura bakma be güzelim, ben olmadım, olamam. Resmini indirdim duvardan, hoş ben asmamıştım zaten. Eşyalarını çıkardım odamdan, onları da ben getirmemiştim zaten. Resmini indirdim duvardan, eşyalarını çıkardım odamdan. Aşkını mı? Çoktan attım gönlümden. Atmak istediğimde son kez baktım gönül sayfama. Hiç davet etmemişim seni. Sen kendin girip kendin çıkmışsın zaten. Bak güzelim, ben aşk adamıyım. Ben sevda adamıyım. Ben duygu adamıyım. Her şeyden önemlisi senin anlayamadığın ben adam gibi adamım be vefasız.